Merhabalar dostlar, selamlar. Burak Karaoğlu YouTube kanalına hoş geldiniz. Burak Karaoğlu YouTube kanalında uzunca süredir çekmek istediğim, gerçekten ee, çok merak edilen ve hani arabanın storiesini attığım anda bile üç beş tane mesaj gelen, oldukça merak edilen ve benim hiç beklemediğim üzere insanların meğerse çok sevdiği bir arabaymış Honda C R V. Evet, Honda C R V ile birlikteyiz. Şu an bir altı dizel motorlu, manuel vitesli iki bin on üç model premium donanımlı Honda C R V'nin içindeyim. Sizlere bu arabada birçok şeyden bahsedeceğim. Ee, tabii ki merak edilen bir altı dizel motor bu kocaman arabada neler yakıyor ki, özellikle kamera açımı da hani arabanın genişliğini gösterecek şekilde ayarladım dostlar. Sizler de görüyorsunuzdur. Benim gibi bir doksan boyunda yüzlü kilolardaki kocaman bir adam bile bu otomobilin içinde, bu S U V'nin içinde ufacık duruyorum diye düşünüyorum. Ki önden bir ipucu vereyim, ilk kez bu kadar yüksekte kullanıp bu kadar fazla görüş açısına da sahibim. Genellikle otomobillerde en alt, e, oturma pozisyonunda otururum. En aşağıya indiririm koltuğumu ve en aşağıya indirmeme rağmen oldukça az şey görürüm. Burada ortalama bir yerdeyim. Yani bu arabanın sürücüsünün bıraktığı yerdeyim. Her şeyi çok net görüyorum. Yerden, yerde yürüyen karıncayı dahi görüyorum. Tepeden geçen kuşu dahi görüyorum. Bir önden bir, e, sizlere bir şey olsun, heyecan yaratsın. Bir spoiler olsun dostlar. Bunu da baştan söyleyeyim. Evet, başta da dediğim gibi bu araba gerçekten iri ve büyük bir araba. Çeşitli özellikleri var. Zamanına göre, iki bin on üç yılına göre bence donanımlı sayılabilecek de bir araba. E, otomobil, otomobil diyelim. O yüzden sizlerin de meraklı bakışları arasında bu otomobili incelemeye başlayacağım. Kanala abone olur, videoyu beğenirseniz ve beni desteklerseniz de bu veya buna benzer merak ettiğiniz ikinci el ya da sıfır incelemelerine devam edebilirim dostlar. Biraz gürültülü ve titreşimli bir motor var. Hani arabanın yalıtımı çok güzel. Birazdan da bahsedeceğim ama gürültülü ve titreşimli bu bir altı dizel motor yüzünden biraz sesim size ulaşmakta zorlanıyor olabilir. Kusura bakmayın.